İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin sözü bana çok rehber oluyor. Risale-i Nur'da ama uzun olur. Diyor ki ne olmak istiyorsun? Böyle adamı böyle. Hatta kumarcı mı? Topçu mu? İyi bir nurcu, iyi bir Müslüman. Ne olmak istiyorsan senden önce olanlarla beraber ol. Tek başına kumarcı olamazsınız. Öğrenemezsin kumar birkaç kişiyle. Bak içki içenleri görüyor musunuz? Köprü altında tek başına içmezler. İlle bulması lazım. Yani mesela bir araya geldik. Bak, geniş bir yelpazedeyiz. Yani bu bugün bildiğimiz bir şey ama tadat ediyor. Ama çekirdek inkişaf ediyor. Sirayet ediyor. Meleklere şeytan sirayet etmiş de tesir etmiş varlığı. Var olması değil mi? İşaret Hücaz'da söylüyor. Sirayet etmiş olmalı ki, olmuş ki Allah'a yani kan dökecek, fitne çıkartacak mahlukatı mı yaratacaksın diye sormuş. Demek ki ne olmak istiyorsan sen de önce, senden önce olanlar takdir ettiğin kişilerle beraber olursan kolay olur. Hiç zorlanmazsın yapmaya. Kişi arkadaşının dini üzerinedir.